Geliyorum.
Gelme gelme.
Ben Gökay geliyorum.
Bak gelme gelme. <laughs> Gelme.
Aa, ölmedi.
Öleceğim.
Yine Kog'Maw var bu arada karşıda.
Hı.
Geçen maçta da Kog'Maw vardı. Çok güzel aldı.
Atlayacağım ben ha. Kartopun geliyor mu?
Gelmiyor. Ama atlayabilirsin. Atlayabilirsin.
İyi. Hayır hayır.
Atlayabilirsin. <laughs> Atlayabilirsin diye diye kestim herkesi.
Vay Kog'Maw nasıl gerçek hasar vurdu ya.
Oo, Kog'Maw vurur. Hiç affetmez. Can yok mu ya?
Yok.
Şurada var.
Yani ya. Herkes kendi canını alıyor. Adamın Q'suna niye kafa attım ben? Atlarım da ölürüm ben.
Hayır, ölmeyeyim.
Ben bu şeyin...
Öldüm. Buraya kadarmış.
Ben öldüm asıl ben öldüm.
<laughs>
Fena vuruyorlar ya.
Kartopum 15 saniyesi var.
Ha. Adamlar base'den oynuyor ya.
Vallahi. Ha, geldim. Aa, hadi.
E atamadım ya.
Hayır ya, kule de vuruyor. Öldüm.
Hı.
Kule orada Lux tutmasa biraz daha vururdum hasar belki.
Hı. Şu ilk itemi çıkabilsem ki. Adamı koruyayım dedim de. Beni kim koruyacak?
Seni de ben koruyayım. Hemen bir... Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Öldüm öldüm. Nereye kaçayım? Oh! <laughs>
Yok ediyorlar uzakçılar ya. Şimdi bir dahaki ultide adamları yiyeceğim.
Hadi abi. Hı.
Sadece korkmam abi. Bir tane adi item alacağım.
Ha,
Full büyü direnci.
tamam. Ben niye stunladın sen şimdi Elis? Oldu mu bu?
Ultim var. Base'de oynuyorum hocam.
Benim de geliyor, az kaldı benim de. Seni göstermedim.
Ulti atacaktım ya. Base'de oynamazsa.
Kar topum gelince hayır kartuş ya. Ben alacaktım onu. 3 saniyem var. Aha. Çok güzel.
İlla böyle mi oynuyorum? Baba ta base'den vuruyor. Korkmama bak.
Hmm, ulti atıyor. Ha Elis.
Hoplasaydı var ya.
Elis'e vursak biraz.
Biraz daha AFK mı?
Hayır ya.
Kaçmak mı lazım?
Yok, kaçmak lazım değil.
Lazım ya.
Yok yok. Kaçıyorum ama bu sefer.
Ben de kaçayım değil mi?
Kaç kaç kaç. Ben yedim bütün hasarı. Şurada alayım can.
Ya can geldi bir saniye ya.
<laughs>
Killere kafa attım.
Oo, aldım can geri gitti.
<laughs> Öldüm öldüm.
<laughs> Ölmedim. Ölmüyorum.
Güzel.
Tris gel. Tris.
Ben Gökhan ölmüyorum.
<laughs> Ben Gökay ölmüyorum.
Adam göster. Oo Ceylan neler yapıyor? Ben buraya atlarım ha.
Ben atlamam ha. Sen atlarsın da atlamaz mıyım? Öldüm.
Bak. Vur ona, vur ona. Aa.
Vuramadım ki.
Aa.
<laughs> Şunu alayım.
Elias var ya Elias.
Onu ben şimdi yok edeceğim.
Ben yokum. Ben yokum.
<laughs> Tamam, seni hiç göstermeyeyim ben. Şu kar topum geliyor. Birine atlayabilsem.
Ben varım.
Uf. Vur.
Hadi kardeşim hadi. Kardeş hadi kardeş.
Adamın canı full'e yakın, bana salmıyor canı ya.
Olmaz.
Ben de
Ne oluyor lan?
kar topunu atamadım, çaktırma.
Ben öldüm öldüm, çaktırma.
<laughs> Çaktırmıyorum.
Orada ne oldu öyle?
Çaktırmıyorum da. Bunlar bana... Aa! Ya alamadım. Yutulan milyon 2'ymiş. 3 yapalım şunu. 6'ya kadar yolu var. Niye herkes gelip ona ölüyor ya almak için? Bekleyin, öldüreceğim zaten.
O kadar bitliyoruz.
Bekleyin, şöyle vuracağım, bir tane daha ölecek o.
Bak. Dur.
Oha, bana vurdu adam.
Kestim de. Kim beni kesti? Kule kesmiş.
Aa, vuramadım. Ya. Vursam çok güzel olacaktı. Şimdi bir iki tem çıkayım. Çok şey diyeceğim. Geliyorum hemen.
Sen ne ara iki item oldu?
İki item oldum evet. Yutulan milyon 3. Bir tane daha yutabilirim. 4 olsun. Ne oluyor orada?
Çakal bak bak bak.
Çaktırma, ne oldu?
Yok ettiler. Lan bana değmedi ya. Ulti atsam
Ultim yok ki.
ben atsam tek yer mi acaba?
Yemez.
Deneyeyim mi şu aradan? Şöyle.
Bak yemedi.
Hadi bakayım. Yemedim.
Kaldırdım onları yine.
Ben her şeyi yedim.
<laughs> Gider ayak kaldırıyorum adamları.
Evet.
Aa! Ya nasıl oldu bu?
Oo, kardeşim bak. Hepsini kardeşe aldı.
Ya benim ulti boşa gitti. Benim ulti boşa gitti ya. Bakayım. Yutulan milyon 5. Ben milyon yutmuşum <laughs> yanlışlıkla orada adamı yutacağımı.
Bu da güzel.
Yani yakma itemine. Kardeşim atma artık şunu. Atın at at. Kafana 20 tane şey atacaklar.
Attılar zaten.
Şu bir tane daha minyon yutayım.
Öldüm ki. Aa bak.
Tamam. Artık karakter yutuyorum.
Öldüm ki ben. Öldüm ki.
Kaçman kuzum.
Şaka şaka şaka. Bak bak öldüm bak. Bak öldüm.
Oo ben de öldüm.
Direkt gerçek hasar attı ya. Şu Vel'Koz'u çıkarmamız lazım. Helal olsun.
Hay senin ben. Kardeşim vurma. Oha nasıl bir...
Ha. Renk geliyor.
Gelse de kımıldayamıyorum ki, stun yedim.
Bak izle ne yapıyorum.
İzliyorum. Şimdi 0-20. <laughs> Güzel. Büyü direnci çıktım şimdi biraz. Ve ayakkabı almayayım ya.
Flash attı ki. Ay sizi salar mıyım? Salmam lazım.
<laughs> 2 saniye sonra salmam lazım.
Oh! Oh! Benim canım 3 3100, 3.5K hasar yemiş.
Ne yapıyor la bu?
Şimdi bekleyin.
Bana yem olmaya geldi arkadaş.
Bize Tristana mı vardı?
Varmış galiba.
Ben yeni görüyorum.
Hareket edemiyorum artık. Çok büyüdüm.
Ne kadar çok? Bu 4K canım var. 94K canım var. Öyle desem.
Ultim yine geldi. Girerim ben ona bu arada.
Ya vur. İyi onu, iyi onu.
Yemedim. Oha ne oluyor? Kog'Maw eritti beni.
Oo. Korkma.
Kog'Maw büyü direncini abanmam lazım. Güzelce. Şu yaklaşan kişi bir çıksam. Geliyorum yavaş yavaş.
Ne yapıyorlar sana orada? Oha, Kog'Maw'a bak.
Öldüm ki.
Ben gelene kadar öldürdü seni.
Adam direkt yok etti ya. Oğlum double
Aha. Oha, Kog'Maw'la Elis yok etmiş beni.
AP mi çok yiyorum? AD.
AP.
Ben ikisinden de eşit yemişim. İkişer K yemişim.
Ben AP daha çok yemişim. Ama AD'de Kog'Maw'dan çok yemişim. 5K canım oldu da eritiyorlar.
Benim 272 büyü direncim var bir de ona rağmen.
Ha.
İşe yaramıyor yani.
Şu.
Ah, E atamadım. E atamadım. Şuna baksana. 4 3 tane R yedim.
<laughs> Şimdi bir tane daha yutmam lazım birisini. Vel'Koz gel buraya.
Gerçek hasar çok atıyor ya. Böyle uzun benziyor.
Abi atmayın lan stun.
Maçın öyle bir uzaması lazım ki. Bu gidişle uzayacak.
Evet.
Hareket edemiyorum.
Hareket edemiyorum ki. Stun atıyorum, direkt yavaşlama yiyorum.
Benim 3 temde 5K canım var.
Daha Warmog'um yok. Warmog çıksam 800 oradan geliyor. 6K direkt kafadan.
Ha, daha 2 item 6.5 7K canım var minimum şu an.
Evet.
Bak gördün mü?
Yok ediyor ya Kog'Maw.
Tamam kestim de. Korkma direkt 3K nasıl vuruyor? Direkt 3K. Eşyası.
Yemiyordum adamı. 817 vuruyormuşum yersem. Aa, adama biraz daha vursam alıyormuşum bu arada. 200-300 daha vursam. Bak bir iki item şu Doğan'ın kudretinden sonra belki biraz düzelebilirim ben. Ama kuleyi almayın.
Ha.
Çocuklar. Kuleyi almayın çocuklar. Tris savun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hı, ayakkabı almam lazım bu arada ya. Hareket hızım yok.
Geçtim. Ah Kog'Maw öldü. Dol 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 dol.
9 tekte kaldım. Allah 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 Allah.
Yok ettik yok ettik yok ettik. Hayırdır lan? Oo.
Kule altı girerim ben.
Ben de girerim. Gir sen gir sen gir gir. Hop.
Sal bana. Hayır, milyonu yedim.
Sen attım sen attım. Gir onu.
Yemedim, milyonu yedim.
Devam et arkandayım devam et.
<laughs> Ölmüyorum.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Var ya çok sıkıntı Kog'Maw.
Aa, bir tane daha yedim. Evet, şu canı alalım ya. Bir ileride.
Allah Allah.
Kuleden kaç kaydım acaba? Bayağı yedim kuleden.
Benim R'm var. Ben R atacağım, sen Q atarsın.
Benim de geldi. Tamam.
Şu Vel'Koz'a.
Yedim onu.
Çok güzel. O 10 stack mükemmel. 6K canı olmuş.
Evet. Gelsin şu. Bana vurması lazım bunun. Öldüm. <laughs> Şu an 6200 canım var. Warmog gelince 7K.
Çok iyi.
De ruh gömleği mi çıksam? Çivili mi çıksam? Ruh gömleği çıkayım.
Adam Rakan Murakan almış ya.
Kog'Maw felaket oynuyor. Aa 10 kil, 10 kili var adamın daha.
Hiçbir şey işlemiyor.
Benim bile 9 kill. <laughs>
<laughs>
Şimdi direkt Warmog çıkayım da canım dolmuyor. Oha devasa oldum ben.
Benim bir ihtiyacım
Çalıya sığacağım mı acaba?
sığarsan. R'm var.
Sığarım da erittiler beni.
Gel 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 şuraya.
Yedim. Yedim direkt öldüm.
Kim yedi seni? Seni kim eridi?
Beni Elis eritmiş. Nasıl eritiyor bu arkadaş? 2700 vurmuş Elis.
Bak gördün mü nasıl flash attı?
Hı.
Öldü.
Ben direkt ruh gömleği çıkıyorum ya. Veya çıkmıyorum.
Ha, 4500 bu ya soraymışım ya.
Efsane eritiyor Elis. Kog'Maw hiç hasar atmamış. 1500 vurmuş Elis'in yanında. Oğlum bırakın la beni. Stun'dan hareket edemiyorum ki.
Hı.
Beni kim stunlıyor ya?
Aha 404 penta.
Lux Q atmış. Penta atamaz. Birini ben aldım.
Penta. Ha.
İlk ben aldım sonra penta 4'te 4 atmış. Abi Lux'un Q'su var.
<laughs> Hepsi stun. Xerath var, Vel'Koz var, Elize var.
Xerath stun. Bak 7 saniye savaş sürem var. 5.67 saniye stun yemişim. <laughs> Sadece bir Elise vurdum. Gerisini hatırlamıyorum.
Maçı bitiriyorum.
Bitirme ya. 7300 canım var.
Sal sal sal.
De şu karışımı alayım. Kaç veriyor bu? 300 can veriyor. Şu devasa olayım bir geleyim oraya.
Gel gel. Herkes öldü zaten.
Uy, 7600 can. Ultim de var.
Bak nerede pusu atak biliyor musun? Gel şu soldaki yere gir. Şuraya. Burada pusu atabilirsin.
Uf, ben sığmıyorum ki. <laughs>
<laughs> Sığarsın. RM yok benim.
Bak Ren yok mu?
Kaldır. Kaldır birini. <laughs>
Giriyorum ben diplerine. Kulağın diplerine girdim.
Gir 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 gir.
Çat çat iki tane sıktım.
Öldüm. Öldüm. Adam ne yapar?
Eriyorum ben de.
Kaç kaç.
Ölüyorum Allah'ım. Allah'ım ölüyorum. <laughs> Öldüm ya. Oğlum çok felaket eritiyorlar. Bu sefer de Vel'Koz vurmuş 3000.
Şş, bak bana bak. Bak benim büyü direncimi görüyor musun? Ben bu halde yürüyorsam sen düşün gerisini.
400. <laughs> Harbiden 400 büyü direnci ne? Benim 142. Ama sadece bir item var. De şundan gelmiyor tabii.
Bakayım. Ben işte bir gargoyle alacağım.
Bana 5 300 400 400 para lazım şu anda.
Bir de var ben.
13 stack oldum ya.
Beni
Ay, 12 13 stack aynen.
direkt öldüm abi. Şş, direkt. Kog'Maw bana direkt 2300 vurmuş.
Direkt evet. Direkt sabitlediği an ölüyorsun. Benim canım fazla diye daha çok dayanıyorum şu an.
Eşyalar eşyadan 1100 vurmuş. Hangi eşyası bu? Bunun eşyaları full büyü.
Lan yeter. Adam öyle bir...
Bak şu aldı 4 tane var ya, full büyü vuruyor. Kog'Maw.
Bak. Sen öldün oğlum şimdi. Oy! Gördün mü? Hasar bir anda canı indi. Patlattım.
O 8K canım var.
Ha? 10, 14 stack.
Sen daha iki, daha bir item bile daha alabiliyorsun. Diğer item bitmemişti.
Evet. Warmog bitse,
Sen 10K yapacaksın ha.
bitmezse yapacağım. Neyse salayım ben bitmesin.
Sal sal sal. Bırak şey ölsün, bırak da.
Elis al onu.
Elay zıplarsa alır.
Ya yapma. Bitirme. Bitirme bitirme.
22 de.
Şu an ölmem lazım benim ya. Aslında da. Bitirme bitirme. Bilerek öldüm. Alın onu. 8300 canla bitirdim.
Hı.
De şunu alayım. 8500.